Hırvatistan'dayız dostlar. Dubrownik şehrine geldik. Deniz kenarında tarihi bir yerdeyiz. Ahmet dinleniyor. Yorulduk çünkü bayağı sıcak hava. Burası bir eski bir kale. Körfez Yat Limanı. Kale karşıda. Kalenin içinde katedraller, kiliseler. Evet. Bu açıdan Dubrownik böyle. Demek ki bu topla burayı koruyorlarmış. <laughs> Dubrownik yolları bizi yordu. Şu anda Dubrovnik'te kalenin bahçesinde bir ağacın dibinde Ahmet'le oturuyoruz. Yorucu. Bizim Ali Cenap da aynen yerinde duramıyor. O da dedi ben gezip tozacağım. İyi dedik, sen git gez. Biz dinleniyoruz arkadaş. Yorulduk. Ama Dubrovnik güzel bir şehir değil mi?
Evet, çok güzel.
Ahmetciğim. Çok güzel. Evet. Harika. Sevgiler.